Kurulu üyemiz, Manisa Milletvekilimiz Sayın Murat BAYBATUR salonumuza teşrif etmiştir. Sayın Milletvekilim, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ebediyet mührünü vurdu çağlara. Hainlere, zalimlere kalmaz bu dünya. Hür yaşadık, hür yaşarız, duysun tüm dünya. Ay, yıldızına kurban oldum, aşkıyla her gün, her gün doldum. Mukaddes vatanım, canım Türkiye, senin için elbet Türkiye.
Aziz şehitlerimizin ruhu şad olsun. Programımızın açılış konuşmasını yapmak üzere Soma Belediye Başkanımız Sayın Hasan Ergene'yi kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli milletvekili, siyasi partilerimizin ve sivil toplum örgütlerimizin çok değerli yöneticileri, kooperatiflerimizin, sendikalarımızın değerli idarecileri, çok kıymetli muhtarlarımız, değerli hemşehrilerim, çok saygıdeğer hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, sevgili gençler, hepiniz bu akşamki toplantımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Bu akşam Soma'da çok önemli bir toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Manisa Medya T V ekranları aracılığıyla Soma'dan bütün dünyaya sesleniyoruz. Ülkemiz çok büyük bir dönemecin önünde. Bu virajı da alırsak bundan sonra bir daha artık kimse Türkiye'nin ve Türk milletinin önünde duramayacak Allah'ın izniyle. İşte böylesi önemli günler yaşadığımız şu dönemde Soma'dan bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya sesleneceğiz. Çok kıymetli misafirlerimiz var. Soma Belediyesi, MİTDER ve Manisa Medya T V ortaklaşa bir prodüksiyonu olarak bu akşam sizlere sunacağımız bu programda Türkiye'nin geleceğine yön verecek önemli kadrolarda yeri olan, partimizin en üst karar alma mekanizmasında görev alan çok kıymetli Manisa Milletvekilimiz, M K Y K üyemiz Sayın Murat BAYBATUR gündemi değerlendirecek ve anayasa değişikliği halk oylaması, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi halk oylamasıyla ilgili bizlerle bilgilerini paylaşacak. Ben bu toplantının hepimiz açısından çok faydalı olacağına inanıyorum. Katılımınızdan ötürü hepinize teşekkürlerimi arz ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Belediye Başkanımız Hasan Ergene'ye yapmış olduğu konuşmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. on beş Temmuz Milli İrade ve Demokrasi Derneği Başkanımız Sayın Serhat Çağ'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer milletvekilimiz, M K Y K üyemiz, kıymetli belediye başkanım, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli ilçe başkanları, il başkan yardımcımız, değerli yönetim kurulu üyeleri ve kıymetli Somalı hemşehrilerimiz. on beş Temmuz Milli İrade ve Demokrasi Derneği olarak düzenlediğimiz Yeni Anayasa, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi ve Güçlü Türkiye konulu konferansımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Soma'nın bu salonu böyle hınca hınç doldurması, bu kalabalığın coşkusu bizleri açıkçası çok heyecanlandırdı. Bir e, kusurumuz olursa affola. Malum hepimizin bildiği üzere ve yakından takip ettiği üzere on altı Nisan'da yeni anayasa ve yeni yönetim sistemi halk oylaması gerçekleştirilecek. Nasipse bu önemli oylamada millet olarak özgür irademizle gidip oylarımızı kullanacağız. on altı Nisan öncesi Türk siyasi tarihinde mihenk taşı olarak adlandırılabilecek bu önemli günün öneminden bahsetmek, bilinmeyenleri anlatmak ve yanlış yönlendirmeleri düzenle, düzeltmek maksadıyla temsilciliğimiz bulunduğu birçok il ve ilçede konferanslar ve programlar düzenlemektedir. İnşallah Rabbimizin yardımı ve milletimizin o kıymetli iradesiyle on yedi Nisan sabahını yeni ve güçlü Türkiye yolunda başlangıç sabahı ilan edip hep birlikte geleceğe emin ve güçlü adımlarla yürüyeceğiz. on altı Nisan'da on beş Temmuz ve öncesi ülkemiz üzerinde oynanmak istenen alçakça oyunlara son verecek. O gecede vatanın bölünmezliği ve milletimizin bekası için teröristlere dur diyen, canını veren şehitlerimizle inşallah helalleşeceğiz. Yine on altı Nisan'da on beş Temmuz gazilerimizin ve şehit ailelerimizin acılarını paylaşacağız. Yine o kutlu gün on altı Nisan'da vesayete, darbelere, bölünmeye, ayrımcılığa, istikrarsızlığa, çift başlılığa ve ülkemiz üzerinde oynanmak istenen tüm oyunlara hayır diyeceğiz.
Ve o anlamlı gün on altı Nisan'da milletin iradesine, istikrara, ekonomimizin gelişmesine, tarafsız bir yargıya, tek vatana, tek devlete, tek millete, büyük güçlü Türkiye'ye hep birlikte inşallah evet diyeceğiz. İnşallah büyük Türkiye yolunda bu adımı da başarıyla atlayacak. iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedeflerine hep birlikte edim adım, emin adımlarla yürüyeceğiz. Çalışacağız, çabalayacağız. İnşallah zafere ulaşacağız. on yedi Nisan sabahı bizim zaferimizle inşallah sonuçlanacak. Yakın günlerde e, takip ettiğim Soma üzerinde e, Ana Muhalefet Partisi, e, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'i, Özgür Özel'in de milletvekili Özgür Özel'in de bir, bir iki gün önce programı olmuştu. Ona da çok kısa bir şekilde e, değinmek istiyorum burada sizlerin huzurunuzda. Sayın Özel açıklamalarında şöyle bir benzetme yapmış. Açıkçası o benim çok dikkatimi çekti ve yansıdım açıkçası. Bu yeni anayasa ve referandum sürecine şöyle şu şekilde bir benzetmeyle değinmiş. Bu sistem bir araba olarak görün ve bu arabanın gazı var, freni yok demiş. Buradan kendisine ve Cumhuriyet Halk Partilerine seslenmek istiyorum. Yıllarca freni olmayan arabalarla fren yaptırarak, engelleyerek, vesayetlerle, darbelerle, krizlerle bu ülkede zaten elinizden geldiğiniz kadar frenlettiniz. Büyümemesi için, gelişmemesi için elinizden geleni yapmaya çalıştınız ve yaptınız. on beş yıldır bu ülke büyüyor, gelişiyor, ilerliyor, gaza basıyor. Sizin deyiminizle gaza yükleniyor, gaza basmaya da devam edeceğiz, büyümeye de devam edeceğiz. Güçlü Türkiye yolunda emin adımlarla hep birlikte inşallah yürümeye devam edeceğiz. Bundan hiçbir şekilde şüpheniz olmasın ve korkmayın.
Bu işin ruhunu, neden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini neden gündeme getirildi, neden engelleniyor, neden AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi tabiri caizse yedi düvele karşı nasıl mücadele ediyor, nedenini, niçinini dilimizin döndüğünce anlatacağız. Şimdi Abdullah Bey'in dediği gibi hemen hızlı bir şekilde, bunu fazla uzatmayacağız. on sekiz madde var. Herkes her şeyi söylüyor. Özellikle ana muhalefet partisinin lideri akla ziyan ifadelerde bulunuyor. Hiç aslı astarı yok. Hiç söylediklerinin tutarlılığı yok. Hatta bazen öyle de bir şaşırıyor ki, diyor ki Cumhurbaşkanı başka partiden olursa, başbakan başka partiden olursa ne olacak diyor.
Problem yaşanır diyor. E biz de zaten onu söylüyoruz. Cumhurbaşkanı başka bir görüşten olur, başbakan başka görüşten olursa problem yaşanır. Ama Sayın Kılıçdaroğlu ne hikmetse bunu bir türlü kabullenmiyor. Şimdi bir, milletvekilliği seçilme yaşı yirmi beşten on sekize iniyor. Buradaki hedefimiz ne? Değerli hemşehrilerim, burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplumun her kesiminden insan olması lazım. İşçi olması lazım, esnaf olması lazım, hukukçu, doktor, mühendis, bayanlarımız, kadınlarımız, engellilerimiz, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde herkes temsil edilmesi lazım. AK Parti iktidarları döneminde seçilme yaşı otuz idi, biz bunu yirmi beşe düşürmüştük, hepiniz hatırlıyorsunuz. Şimdi de yeni pakette M H P ile beraber bunu on sekize düşürmeye karar verdik. Bunu neden yapıyoruz? İşte gençlere siyasette alan açmak istiyoruz. Bizim en büyük sermayemiz gençliğimiz. Arap ülkelerin petrolü, doğalgazı olabilir. Ama bizim de her zaman Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi en büyük sermayemiz gençliğimiz, genç nüfusumuz. Bizim okullarda okuyan talebelerin tamamı Yunanistan'ın nüfusundan fazla. Bu Avrupa'yı korkutan, dünyayı korkutan bir şey.